otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Ankara ilinin Polatlı ilçesinde bir şahsın iki yavru köpeği dirgen adı verilen e, tarım aletiyle işkence yaparak katlettiğine ilişkin görüntülerin sosyal medyada paylaşılması üzerine yapılan yargılamada bugün karar duruşması görüldü. Bir önceki celse sanığın akli dengesinin yerinde olmadığı avukatları tarafından öne sürülse de mahkeme tarafından alınan raporda sanığın akli dengesinin tam olduğu görüldü. Ve ayrıca mahkemece e, yapılan yargılama neticesinde sanığa bir yıl altı ay hapis cezası verildi ve sanık tahliye edildi. Bu dosyanın diğerlerinden farkı bir noktada şuydu: sanık yaptığı eylemi gerçekleştirirken yasalardan güç aldığını ve devletin hayvanları öldürmek için yasa çıkarmak, e, çıkarmış olduğunu söyledi ve aslında e, bir nevi bu eylemi gerçekleştirirken bu cesareti nereden aldığını açık, açıkça beyan etti. E, kesinlikle verilen bu kararın vicdani ve caydırıcılıktan uzak olduğu kanaatindeyiz.